Kıymetli takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Makine teknisyeni olarak daima sizinle faydalı bilgileri paylaşmaya devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu makinamızda da şu vida yerlerini öncelikle size göstereyim. Şöyle bir vidamız düşmüştü. Buradan düştüğünden dolayı iki tane vida var zaten bunda. E on dört arızasını gösteriyor. Makine çalışmaya başlayınca bakın makine şu an açık. Şöyle hafiften çevirdiğin zaman E on dört arızasını gösteriyor. Bu arıza kodu da zaten sesli olarak da söylüyor. Açtığınız zaman temassızlık var diyor. Kablolarında işte başka bir isimle. Şimdi açtık buradaki kutumuzu. Şöyle siz de kutuyu çıkardığınız zaman iki aşamadan vidaları sökülüyor. Şu kablolara dikkat edin. Kablolara bakın, burada üç tane çıkış var. üç tane çıkış var. Onları çıkarırken şöyle dikkatli bir şekilde çıkarın. Mandallı zaten onlar. O mandalları sıkıp çıkarıyorsunuz. Tekrar takarken de ona göre sıralamasına dikkat edin. Şu sıralamayı da dikkat edin. Makinamız A beş E modeli. Bakın şu da kafasındaki senkron ayarların olduğu bölüm. O kapağı da çıkardığımız zaman şu çıkışları da zaten çıkardım. Burada da üç tane çıkış var. Makinenin kafasının arka kısmında. Çıkışları çıkardıktan sonra şurayı da gösterelim. Şu şekilde bakın. Şurada bir film gibi bir şey var. Senkron ayarı aslında orada yapılıyor. Şurada kameradan görünüyor mu? Şu parmağımla gösterdiğim, gösterdiğim yer var ya. O orada normalde görüntü, sensör, her şey oradan kaynaklanıyor. O oraya toz geçtiği zaman ve tozlandığı zaman veyahut da herhangi bir hava sıktığınız vesaire bir şey olduğunda o yerinden çıkıyor. Şunu bakın, en küçük alyanla onu geriye doğru çekiyoruz. Şu polo geriye doğru çekiyoruz. Ondan sonra şu siyah plastiği çıkardıktan sonra şu arada filmin girmesi gereken yer, bakın şu arada yuvası var. Oraya çok dikkat edin. Özellikle o daire şeklindeki, o pol şeklindeki filmin tam olarak şu tornavida ucuyla gösterdiğim yere yerleştirmeniz gerekiyor. Eğer şu boşluğa girmeyecek olursa tekrar aynı arızayı gösterir. Ama orayı da ilk önce temiz bir bezle e, güzel bir şekilde tozunu almanız gerekiyor, temizlemeniz gerekiyor. Yoksa okumuyor. Okumadığı zaman da böyle E dört, şey E on dört, pardon E on dört arızasını gösterir. Şu gösterdiğim yere çok dikkat edin. Dediğim gibi şu parçaya özellikle bakın tornavidanın ucuyla gösteriyorum. Onun girmesi gereken yer yuvası tam olarak orası. Şu film başka yere geçecek olursa, önde veya arkada kalacak olursa şu gösterdiğim film Böylece temassızlık olur. Makine çalışmaz. Yarım tur çevirdiğin zaman aynı arızayı göstermeye devam eder. Onu çözdük. Bakın kapattık makinamızı. Çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kesinlikle arıza kodunu göstermiyor. Kısaca anlattım öz olarak. Yapmanız gereken, ilk başta kontrol etmeniz gereken o senkron ayarın yapıldığı yer. Şimdi makinamızı kapatalım. Tekrar tekrar açalım. Tekrar açalım. Sıkıntı var mı yok mu diye. Bakın parçayı çalıştırıyorum. Allah'a hamdolsun bu sorunumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Sizler de böyle bir arızayla karşılaşırsanız yapmanız gereken şey sırasıyla bunlar. Çıkışlarına, kablo çıkışlarına çok dikkat edelim. Ve buradaki bu vidalama olayını da size göstereyim. Bu volanı çıkardığınız zaman bakın orada işaret var ya. Orada bir turkuaz renginde bir şey var, işaret var. Oradaki vidayı normal yere denk getiriyorsunuz. Bu diğer vidayı ise, iki tane vida var. Diğer vida ise tam olarak orada e, yerinde yuva var. Bakın şu tırnağımla gösterdiğim yerde orada bir çıkıntı var. Orayı ezmişler, öyle düşün. Vida yeri gibi düzdür. O silindir orada düzdür. O vida oraya denk gelecek. Şu gösterdiğim yerse normal yere denk gelecek. Yani kıymetli arkadaşlar, sökerken dikkat edin. Aynı şekilde taktığınız zaman sorun olmaz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum kanalımızı takip ettiğiniz için. Lütfen kanalımıza abone olalım ve paylaşalım videolarımızı.